Buyurun lütfen.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Ben bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Hangi üniversite?
Bursa Teknik Üniversitesi.
Bursa Teknik.
Evet.
Güzel. Gelmiştik size yeni değil mi?
Gelmiş miydiniz?
Ne kadar oldu? 3 ay mı oldu? 3-4 ay.
Bursa Teknik.
Yok, Uludağ geldik ama orada Bursa Teknik'ten çok kişi vardı.
Ben Bursa Teknik'te okudum. Aynen. Evet. Normal bir durum bizim Tat Üniversitesi Uludağ'a göre. Benim size sorum şu olacak. Ben şu an çalışmaktayım aynı zamanda ve çalıştığım yerde 3 yazılımcıdan ikisi bilgisayar mühendisliği mezunu değil. Bu durumda kendimizi nasıl öne çıkarabiliriz?
Niye öne çıkar? Yani şöyle, zaten öndesiniz. Önde değil misiniz?
Yani o konuda değil.
Maaşlar daha mı yüksek onların? <laughs>
Mesela size şöyle açıklayabilirim. Kendimden örnek vermeyeceğim. Başka birinden örnek vereceğim. İkinci sınıf bir bilgisayar mühendisliği öğrencisinden bahsedelim. Hangi konuda ilerleyecek belli değil. Az önce bir arkadaşımız daha sormuştu. Bu konuda staj yapmak istiyor, çalışmak istiyor. Ama kendini hangi alanda geliştireceğini bilmiyor. Aynı anda başka bir öğrenci daha var. O atıyorum makine mühendisi olsun. O kendini yazılım alanında geliştirmiş, stajını yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Şimdi şirketlerin hangi öğrenciyi alacağı bence çok açık. Makine mühendisini almak isteyecek. Ama bu durumda bilgisayar mühendisleri birazcık negatif ayrımcılık mı oluyor, pozitif ayrımcılık mı oluyor emin değilim. Bu konuda nasıl kendimizi daha fazla öne çıkarabiliriz?
Ya bir şeyi netleştirelim. Şimdi ben şu dönemleri gördüm. Sadece bilgisayar mühendisiyim diye işe girdiğim zamanlar oldu. Hatta benim çoğu arkadaşım 6 ay çalışıp 6 ay yatıyordu. O kazandığı parayı yemek için. Bir daha iş bulacağım derdi de yok. Çıkıyordu işten.
Evet, evet.
Ben artık çalışmak istemiyorum diyordu. Gidiyordu. <laughs> Geziyordu, tozuyordu. Sonra bir daha işe başvuruyordu ve tak diye alınıyordu. <coughs> Şimdi bu dönem bitti. Bunda net olalım. Yani bilgisayar mühendisi kelimesi de çok yayıldı. Değil mi? 208 tane üniversite var. 360 küsür. Geçen bilgisayar mühendisliği odasında vardı. Program var. Yazılım mühendisliği, yapay zeka mühendisliği, işte ikinci öğretimleri kapattılar. Bir de onlar olsa daha da fazla. Bazı üniversitede 2 tane bilgisayar mühendisliği <laughs> falan var. Değil mi? Her yere yayıldı yani. Türkiye'nin her yerinde şimdi bilgisayar mühendisliği olmayan üniversite yok neredeyse. Bu ünvanı almak çok kolay. Eskiden çok az kişi, ben üniversiteye girdiğimde 30 civarıydı, daha azdı galiba. Bilgisayar mühendisliği programı vardı Türkiye'de. Girmek de zordu. Okumak, bitirmek de çok zordu. Yani bizim sınıfta bir sürü kişi atılmıştı mesela mezun olana kadar. Ve o ünvanı aldığında sadece o ünvan bir şey ifade ediyordu. Bugün etmiyor. Bugün işte 300 bine giren, değil mi, puan olarak birisi bilgisayar mühendisliği teorik olarak herhangi bir diplomayı alabiliyor.
Herhangi bir diploma.
Dolayısıyla ayırt edici özelliğe bakmak lazım. Yani rekabet dediğin gibi. Şimdi tabii bilgisayar mühendisliği okumanın şöyle bir artısı var. Sen bir kere şunu ispatlamış oluyorsun. Ben hayatımı bu işe adıyorum. Yani gidip başka bir bölüm okuyacakken bunu okuyorsun ve bu bir karar. Bu önemli bir şey. Artı bir. Ama karşındaki adam bunun üstüne başka artılar da koyuyorsa seni geçiyor. Orada sen boş durmayacaksın demek ki. <laughs> Sen de bu artıları koyacaksın. Yani sen de stajını yapacaksın, sen de çalışacaksın. Sen de bu konuyla ilgili başarı hikayeleri, insanlar başarıyı satın alırlar.
Yani kariyer için, iş başvuruları için söyleyeyim. Kariyerinizdeki başarılara yatırım yapmanız lazım. Onları satabilirsiniz. Başarılı bitirdiğiniz projeler, elde ettiğiniz başarılar, bunları koymanız lazım. O yüzden orada bir yatırımınız olursa bu işin arkası gelir. Yapmazsanız o yatırımı tabii ki başkaları öne geçebilir. Bizim demokratik bir meslek olduğumuzu söyleyebiliriz. Mesela tıp mezunu olan başka birini almıyorlar tıp doktoru olarak. Hukuk mezunu olma başka birini almıyorlar. Hukuk mezunu olmak zorunda. Avukat olamıyor, hakim, özel bazı durumlar dışında olamıyor diyelim. Şimdi bizim meslek öyle değil. Bizim meslekte gerçekten işi iyi yapan kişiyi alıyorlar. O zaman sizin de ne yapmanız lazım? İşinizi iyi yaptığınızı göstermeniz lazım.
Ya aslında sorum birazcık şuna evriliyor bu durumda. Mesela ben bir bilgisayar mühendisi öğrencisi olarak üretimde nasıl bir şey yapılıyor, üretim tarafını bilmiyorum mantık olarak. Çünkü benim orada bir işim olmuyor. Ama bir makine mühendisi üretim tarafını da görüyor bölümü gereği ve aynı zamanda kendini geliştirerek yazılım tarafını da görmüş oluyor. Bu durumda onun artısı daha fazla oluyor bana göre. Çünkü kendi bölümünden öğrendiği farklı şeyler oluyor. Bu durumda
Yok, yani o şöyledir. Birden fazla işle uğraşanlar hiçbir zaman, hatta ördek örneği verilir. Ördek hem uçar hem yüzer hem koşar filan ya, ama çok iyi bir koşucu da değildir, çok iyi bir yüzücü de değildir, çok iyi uçan bir şey de değildir. Her konuda biraz biraz yapınca o konularda gelişmiyorsun. Yani şimdi şöyle tabii ki disiplinler arası çalışan insanlara da ihtiyaç var. Yani herkes bir konuda uzmanlaşacak ve sadece o konuda uzmanlaşacak diye bir şey yok. Birden fazla alanı gören generalist, işte az önce söylediğim insanlara da ihtiyaç var.
Evet.
Ama o konuda bir generalist ihtiyacı olan bir yerdeysen, şirket öyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsa, ekosistem ona ihtiyaç duyuyorsa oradakiler avantajlı oluyor. Uzmanlık gerektiren bir şeyse, mesela bizim Türkiye'de mekatronik mühendisliği diye bir bölüm var. Yani hem bilgisayar, hem elektronik, hem makine bir sürü bölüm okuyorlar. Aynı onların karışımını alıyorlar. Şimdi gidiyorsun mesela en çok nerede kullanılır bunlar? Boston Dynamics falan var değil mi? Robot yapıyorlar adamlar, ayaklı falan. Bir tane mekatronik mühendisi doğru düzgün çalışmıyor. Kodu bilgisayar mühendisleri yazıyor, devreyi elektronik mühendisleri yapıyor, makinesiyle makine mühendisleri, hepsini uzmanını almış. Şimdi onun ekosistemi o derinliklere ihtiyaç duyan, o icatları yapmaya ihtiyaç duyan bir ekosistem. Ama Türkiye'de muhtemelen bir robot şeyi kursan mekatronik mühendisleri için. Çünkü daha generalist yaklaşman gerekiyor. Belki onların hiçbirini sen üretmeyeceksin, alıp birleştireceksin. O yüzden hepsini gören birine ihtiyaç. Yani bunlar birazcık dediğim gibi etrafın, çevrenin senden talepleriyle ilgili, senin şirketinin, kariyerinin, uzmanlığının gelişmesiyle ilgili konular. O yüzden her alan kıymetlidir, her insan kıymetlidir. Ama siz bu bahsettiğiniz bir problem olarak şayet görüyorsak onu geçmek çok kolay. Dediğim gibi siz de aynı konularda kendinizi geliştirdiğiniz sürece her zaman aranan kişi olursunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.